Batı Afrika'nın gizemli ülkesi Mali. Baskı, sömürü ve tarifi olmayan acımasızlığa maruz kalmış bu ülke, tüm yaşananlara rağmen sabır ve hoşgörü kapılarını sonuna kadar açmış. Bu duyguyu bu topraklara daha adımımızı atar atmaz hissediyoruz. Başkent Bamako'nun keşmekeşinden ayrılıp kırsala Mopti'ye doğru yola çıkıyoruz. Mopti'ye varır varmaz bir kız isteme merasiminin içinde buluyoruz kendimizi. İsminin Oprah olduğunu öğrendiğimiz bu kadın heyecanlı. Çünkü oğluna kız isteyecek. Bütün anneler gibi onun da kişisel listesinin en üst sırasında evlatları var. Oğlu Mahama'nın daha önceden görüp beğendiği ve anlaştığı kızı şimdi kendisi görecek. Şu andaysa kıza ne hediye götüreceklerine karar veriyorlar. Bundan sonrası animist inancın ve eski geleneklerin koyduğu kurallara göre davranmak. Oprah nihayet kızın ailesinin huzurunda. Öncelikle kızı görecek, sonra da evinden götürdüğü ve kendisinin kullandığı birkaç basit eşyayı yüz görümlüğü olarak verecek. Sonundaysa sebebi ziyarete geçilecek. Kızı ailesinden oğluna isteyecek. Aile Oprah'a evinden getirdikleri için teşekkür ediyor. Şimdi Oprah kızı kendi elleriyle hazırlayıp başını örtecek ve ailesinden isteyecek. Gelinin başını örttüğü örtü zamanında kendisi için örtülen eski başörtüsü. Şimdi onu gelinine örtüyor. Bunun anlamı bizim olan ne varsa artık senindir. Gelinlikten daha eski olan bir şey varsa o da gelinin yüzünün örtülmesidir. Asurlarda nikah tanıklar önünde kadının başının örtülmesiyle tescil edilirdi. Burada da gelinin yüzünün örtülmesi çok kadim zamanlarda olduğu gibi artık gelinin tek bir sahibinin olduğu anlamına geliyor. Ailenin de rızası alındıktan sonra dua başlıyor.
Kasoga, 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 yalkuye, yalkuye. Bismillah, giredo.
Instagram. Anole, numole, kemmingele lo amba irga uninda. Bismillah, bismillah, bismillah. Giredo.
Animist olan bu insanların dua ederken Bismillah dediklerini duyuyoruz. Zaman bu kurak coğrafyada inançları ve kültürleri dostane bir şekilde harmanlamış. Dua ve nasihatlerin ardından yine geleneklerin ve inancın şart koştuğu, insanın içine ürperme hissi veren bir olay yaşanıyor. Evlilik adetlerinde damat adaylarının birçok engeli aşmak zorunda olduğunu biliyoruz. Bu kez sınav gelin için başlıyor. Animist inanca göre gelin kapalı bir mekanda bir gece geçirmek zorunda. Bu mekan bir ambar, bir ağıl ya da ahır olabilir. Kalacağı bu sürede ihtiyaçlarını kardeşlerinden biri üstlenecek. Gelinin burada kalacağı bir gün evlilik hayatı boyunca karşılaşacağı zorluklar için bir ön hazırlık aslında. Gelin bu durumdan sıkılır ya da korkup pes ederse bu nikah gerçekleşmez. Gelin bir günlük sınavı için kapatıldıktan sonra artık dans etme zamanı. İki aile bu töreni geleneksel danslarıyla taçlandırıyorlar. Ama bu daha çok Oprah'ın zafer dansı gibi. Toprak inançlarını harfiyen uygulamaya çalışan bu insanların hiç durmayacakmış gibi zıplayan ayaklarının altında sertleşmek yerine yumuşuyor adeta. Bu sırada Fulani kabilesinde ise üç günlük bir veda var. Başka bir yetişkin olma savaşı ve sevdiğine kavuşma mücadelesi. Mamatou da evlenebilmek için kendini ispatlamak zorunda. Bunun için de üç gün boyunca köyden uzakta köyün sürüsünü otlatacak. Bu sürede hem kendine hem de sürüye zarar gelmemesi şart.
Sabu so gorko yettike duuɓi sappo e joyi nden fuɗɗata dewtude.
Evlenmek istiyorum ama önce yapmam gereken bir görevim var.
Ana tewto yahde laabi tati laabi nayi.
Tek korkum aç bir hayvanın sürüye saldırması.
Sa hokkama aɗa wawi warde martina yimɓe maɗa. Sa martini yimɓe ma ko ɓuran waɗa wawi yahede miside haɓɓe.
Bu bütün işleri mahvedebilir.
Mamatou eski bir duayı tekrarlayarak yola koyuluyor. Sevdiği kıza ulaşabilmek için önce tabuları yerine getirmek zorunda. Eğer sağ salim köyüne dönerse bir eve bakabileceğini kanıtlamış olacak. Mamatou'nun köyünde ise hem hazırlıklar hem de heyecanlı bekleyiş sürüyor. Köydeki herkes Mamatou'nun asırlık bu kutsal görevi yerine getireceğinden emin. O yüzden tüm hazırlıklar düğün için. Burada düğünler sadece iki kişinin evlenmesi demek değil. Aynı zamanda köyün bereketi, huzuru ve inançları için de fazlasıyla önemli. Artık herkes gelmesi an meselesi olan Mamatou'yu bekliyor. Gün bu defa Fulani kabilesindeki Mamatou için doğuyor. Sürüyü sağ salim getirmeyi başaran Mamatou, kendisini bekleyen büyüklerinin yanına gidiyor. Şimdi babası ve köyün lideri başta olmak üzere herkesin rızasını alacak.
Sa hokkama ɗum mbiya jaa ke jan kewta to ɓi debbo lamɗo sa yeehi a lamdike ɗum so ana yiɗima wiya nana yiɗma, so yiɗama wiya doma fa hewto mawɓe muɗum lamdo.
Bana emanet edilen sürüyü sağ salim getirmeyi başardım. Çok kolay oldu, sadece uykusuzum. Neyse ki yırtıcı bir hayvanla karşılaşmadım.
So yeehi hewti mawɓe mum lamdike ɗum, mawɓe mbi kokkima a waran piltoɗa ɓi debbo.
Ben evlenmek için gerekli olan her şeyi yaptım.
So ɓi debbo wi ana yiɗima, lamdikema an baba ɗum an gorko bon a wiyan a yiiɗi ɓi debbo.
Asırlık bir Fulani inancını yerine getirdim. İnancımızın ve geleneklerimizin bana söylediklerini yaptım.
So wi aɗa yiiɗi ɓi debbo, a toɗɗoto garta kalna mawɓe ma an baba an gorko jamoto.
Bugüne kadar inancımın öğrettikleriyle yaşadım. Bunu evlendikten sonra da devam ettireceğim.
Sa haalni bamma, bamma yaha to baba ɓi debbo.
Fulanilerde artık düğün zamanı. Erkekler büyük ağacın altında toplanıp hem büyüklerin hem de tüm köyün rızasını alıyorlar. Bu aynı zamanda düğünün de başladığı anlamına geliyor. Ardından dua ediliyor. Bu duada da Müslümanlıktan izler görmek mümkün. Şimdi herkes meydana gidip düğüne katılacak. Bu sırada Fulanili kızların ağız kenarındaki dövmeleri dikkatimizi çekiyor. Bu dövmeler genç kızlığa geçişi simgeliyor. Nasıl yapıldığını sorduğumuzda donup kalıyoruz. Çünkü o dövmeler kızların ağız kenarlarına ateşte kızgın hale gelen demirle ve iğnelerle dağlanarak yapılıyor.
Anni cuumol makko ɗum woni sokama fa tigi anni seeɗa o dari ko suka debbo
Bu izler Fulanili kızların ergenliğe geçtiğini simgeliyor. Neredeyse hepsini ben yaptım. Acı verebilir tabii ki ama inancımız için dayanıyoruz.
leeñal ngal koko leeñete laamu leeñirte.
Şimdi bir başka asırlık ritüel gerçekleşiyor. Evliliğin bereketli ve uzun olması için gelinin köyün çevresinde yürümesi gerekiyor. Bu yürüyüş düğün alanında son bulacak. Çünkü bundan sonraki hayatı bundan önceki gibi olamayacak. Fulanilerde kadınlar kendilerini eşlerine adayacaktır. Bu yürüyüş bunu düşünmek için yapılmış bir gelenek. Fulaniler asırlarca kendi imkanlarıyla düğün yapmışlar. Köyün büyükleri hariç neredeyse kimse dışarısıyla yani medeniyetle bir bağlantı kurmamış. Bu da onların tüm geleneklerini korumalarını sağlamış. Düğünde yoksulluğun boyutu daha fazla göze çarpıyor. Asırlardır hiçbir çalgı ya da enstrümanı olmayan Fulani kabilesinde bu durum bugün de geçerli. Burada müzik aleti eller ve dillerden ibaret. Ama hiçbiri onların mutlu olmasına ya da eğlenmelerine mani değil. Düğün nihayet sona eriyor. Şimdi gelin ve damat köydeki diğer evler gibi sadece bir odadan ve içindeki topraktan yapılmış tek bir yataktan ibaret evlerine gidiyorlar. Artık onlar için burası ev değil, yuva oluyor.
Suudu baaba gonɗo debbo fuu fuu ƴamata ɗum sappo e jeɗɗi debbo huutina ɗum ɗum woni tawaru debbo sappo e nayyi
Köyün gençlerinden Mamato'u da bugün evlendi ama önce tabuları yerine getirdi. Köyden ayrılıp üç gün sürüyle dışarıda kaldı. Bu belki sizlere garip gelebilir ama bu bizim inancımızda olgunlaşmaktır.
tawaru ɗo golle ɗe tawa ɓiɓɓe fuu golle muɗum golle dimo e golle debbo kosam deppude ɗum woni golle muɗum
Ben de tıpkı babam ve büyük atam gibi bu kabilenin lideri olduğum müddetçe inancımıza sonuna kadar sahip çıkacağım.
to to ko golle to golle pulaaku.
Bu kurak coğrafya bugün Mamato'nun düğünüyle filizlendi ve yeni evliliklerle yeşermeye devam edecek.